Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay tığ işi kar tanesi anlatımı yapacağım arkadaşlar. Hediye paketlerinizi süslemekte ya da yılbaşı ile ilgili süslerinizde kullanabileceğiniz oldukça güzel, kolay bir motif olacak. Ben böyle iki tane renkten çalıştım. Anlatım yaparken sizlere kullandığım ip hakkında da bilgi vermek istiyorum. Ben koton bir iplik kullanıyorum. Yine tığ numarası olarak ise 3 milim bir tığ kullanıyorum. Şimdi dilerseniz kolay ve güzel kar tanesi motifimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Anlatım yaparken ben sihirli halka kullanarak yapacağım arkadaşlar. Burada da ipimi bir miktar uzun bırakıp daha sonra asmak için ya da bağlamak için kullanılan kısma geçireceğim. Onu da gösteriyor olacağım. Şöyle tığımdan ipimi çıkarttım. 5 tane zincir yapıyorum. Bu ipi şöyle arkaya alıyorum. Bakın buradaki halkayı şu şekilde tutarak halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 2 tane zincir, bir tane ikili trabzan şeklinde 5 tane boşluk oluşana kadar devam ediyorum. Şu an boşluk sayım 2. Devam edelim. 2 zincir, ikili trabzan. Evet, şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluğumuz oluştu. Şimdi buradaki küçük olan ipi çekiyoruz ve ortadaki büyük boşluğu kapatıyoruz sihirli halkamızı. 6 tane boşluğumuz olması gerekiyor. Burada 2 tane zincir yaparak burada yapmış olduğumuz 5 tane zincirin şöyle üçüncüsünden tığımı batırdım ve ilmek kaydırarak ilk orta boşluğumuzu oluşturduk arkadaşlar. Dilerseniz şöyle göstereyim ve sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk oluştu bu sayede. Olduğum noktada 3 tane zincir yapıyorum. Ve ilk boşluğumun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirim dahil 4 tane kabul edeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle göstererek yine tutuyorum. Şimdi buradaki boşluğa geçeceğiz ama boşluklar arasında daima 2 tane zincir yapmalıyız. 2 zincir ve buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum artık.
2 zincir, diğer boşlukta 4 tane ikili trabzan. Şöyle bakalım. Devam edelim. Aynı şekilde tüm boşluklarda 4 tane ikili trabzan yapalım. Aralarda, geçişlerde 2 tane zincirimizi muhakkak yapıyoruz. Artık hızlıca ilerliyorum. Eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinden yavaşlatarak da ayarlar kısmından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şeyleri yaptığım kısımları hızlı geçmek istiyorum. Videomuz fazla uzamasın. Evet, sona kadar ilerledim. Şöyle hemen tekrar tutmak istiyorum. Burada da yine 2 tane zincirimizi yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bu zincir değil. Bakın yanındaki trabzanın tepesinden şöyle batırdım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Burada da yine bir boşluk oluşturduk. Şimdi ilmek kaydırarak ilk boşluğa kadar ilerliyoruz. Trabzanların tepesinden ilmek kaydırdım. Bakın artık boşluktayım. Boşluğa kadar ilerledim. Şunu da çekelim. Evet. Şimdi boşlukta kar tanelerinin şuradaki görüntülerini oluşturacağız arkadaşlar. Yani şu kısımları yapacağız artık ve kar tanelerimiz bitmiş olacak. Bu kadar basit bir çalışma ama çok da güzel. Evet, ilk önce 3 tane zincir, boşluğun içerisinde ilmek kaydırma, 5 zincir, boşluğun içerisinden ilmek kaydırma, 7 zincir, aynı yerden ilmek kaydırma. Şimdi tekrar 5 zincir, aynı yerdeyim, ilmek kaydırma, 3 zincir, aynı yerdeyim, ilmek kaydırma. Şimdi ne yaptık? Hemen şöyle bir özet geçelim. 5 tane şurada kirpik oluşturduk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 3 zincir, 5 zincir, 7 zincir, tekrar 5 ve 3 şeklinde simetrik bir şekilde tamamladık. Şimdi ben şuradaki son iki trabzanın tepesinden yine ilmek kaydırarak ipimi Şu boşluğa 3 adımda, bakın bu 3. ilmek kaydırmam geçirdim arkadaşlar. Burayı bitirdim. Şimdi aynı işlemi burada tekrar edeceğiz. 3 zincir ilmek kaydırma, 5 zincir ilmek kaydırma, 7 zincir ilmek kaydırma, tekrar 5 zincir ilmek kaydırma, 3 zincir ilmek kaydırma. Yine 3 adımda diğer boşluğa ilmek kaydırıyorum ve ilerliyorum. Aynı işlemi tekrar tüm boşluklarda yapıyoruz. Bakın şöyle devam edelim. Şu bitişi yine sizlere gösteriyor olacağım. Evet, son noktaya kadar geldim. Burada ipimi arkadaşlar şöyle biraz pay bırakarak keseceğim. Bakın şu şekilde. Şimdi iğnemi hemen takıp geliyorum. İpimi iğneme geçirdim. Öncelikle ipimi şöyle bir arkaya atmak istiyorum. Bakın arkaya geçtik. Burada da şuradan ilerleteceğiz. Buradaki 7 zincirlik yapmış olduğumuz kirpiğin şöyle tepesinden ipimizi ilerletip çıkartacağız. Daha sonra bu orta kısımda olan ipi de yine ben kullanacağım. Onu da yine bunun yanına geçiriyor olacağım. Şöyle şuralardan gözükmeyecek şekilde olabildiğince şöyle içlerinden geçirerek yapalım ki daha az belli olsun. Geçireceğiz. Evet, şuradan yine 7 zincirlik olan yerden bakın çıkarttık. İpimizi çıkarttık. Bunu da şu şekilde bağlarken kullanabiliriz. Eğer farklı bir şey yapacaksınız, buna ihtiyacınız yoksa iplerinizi kesebilirsiniz. Peki böyle yamuk oldu arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Bunu ıslatıp şuradan iğneleyerek, şekil vererek bir aparata, kartona, sert bir şeye batırarak şöyle gerdirebilirsiniz. Ya da ben şöyle yaptım. Hepsini tek tek, bakın şuradaki kirpikleri şöyle tek tek açtım. Bakın şöyle tığımla gerdirdim.
Şöyle elimle bir form verdim, çekiştirdim, düzelttim. Bunları da öyle. Bakın yaptıkça düzeliyor. Şimdi hemen bunları da yapacağım. Tek tek düzelteceğim. Evet, kar tanesini hazırladım arkadaşlar. Şöyle hemen yakından bakalım. Dediğim gibi ben böyle elimle bir ütü yaptım ama sizler tam bir ütüyle de yapabilirsiniz. Yine sabunlu bir suda bekletip formunu verip sertleşmesini sağlayabilirsiniz. Ya da farklı teknikler biliyorsanız yine yorumlara yazın. Diğer arkadaşlarımız da faydalansınlar. Oldukça güzel oldu bence. Birçok alanda kullanılabilir. Kitap ayracı bile yapılabilir. Yine yılbaşı süslerinizde, hediyelerinizi paketlerken kullanabileceğiniz güzel bir çalışma oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine videomun sonundaki oynatma listeme lütfen göz atın. Bu tür çalışmaları ekleyeceğim bir oynatma listem olacak. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.